Salaklar da mı okula telefon getiriyor artık ya? Ha?
Bakayım. Ha, getiriyorlarmış işte.
Yürek mi yedin lan sen sabah sabah?
Yemedim ama istersen sana ısmarlayabilirim. Sen beleş seversin zaten.
Ne diyorsun lan sen? Neymiş Enis'ciğim? Kalabalıkta kabadayılık yapanın tenhada affı olmazmış değil mi Enis'ciğim ha?
Hoş geldiniz kanka. Kaya ne haber? Siz bir şey konuşuyorsanız biz sonra gelelim. Yok yok. Ne konuşması? Bitti konuşma.